Rishi çok sinirli. Ona bütün bunları yapmamın nedenini nasıl anlatacağım? Ona her şeyi açıklamam lazım. Ama nasıl yapacağım? Rishi!
Sen bana mı gülüyorsun?
Ee, hayır ben seni seni gördüm de.
Ben çizgi filmiyim. O yüzden mi bana gülüyorsun? Benimle kafa mı buluyorsun?
Rishi neden öyle söylüyorsun? Hem seninle neden kafa bulayım? Sana neden güleyim ki? Rishi!
Neden mi? Bilmiyor musun? Sadece o da değil. Daha bir sürü soru var. Ve eminim ki cevabını biliyorsun. Ama cevabını bilsen bile bana cevap vermeyeceksin. O yüzden beni zorlama. Ne, neden, nasıl? Bana bunları sorma artık.
Rishi! Rishi bana gerçekten çok kızgın. Ona ne dersem diyeyim sürekli olarak kötü tarafa çekiyor. Bence ona zaman vermem gerek. Belki o zaman biraz sakinleşir.
Çekil önümden.
Rishi daha ne kadar kızgın kalacaksın?
Dinle. Aramızda bir şey yokmuş ve her şey normalmiş gibi davranmayı kes. Benim evimdesin, benim odamda kalıyorsun. Buraya zorla geldin. Burada kalmana izin veriyorum çünkü başka seçeneğim yok. İsteğin dışında olan bir şey. Bunu geçici olarak görüyorum. Eğer bir seçeneğim olsaydı, bırak seninle konuşmayı, yüzüne bile bakmazdım. O yüzden sana beni konuşturma diyorum. Bana bir şey sorma.
Tamam, ben hiçbir şey sormayacağım Rishi. Ama senin sormaya hakkın var. Bana ne sormak istiyorsan sorabilirsin. Bütün sorularına cevap vereceğim, söz veriyorum.
Boşanma kağıtlarını kim imzaladı? Sen. Mahkemede karşımdaydın. Mahkeme salonunda demediğini bırakmadın. Ve burada da, burada da yine benim isteğim dışında duruyorsun. Mahkemede hakkımda söylediklerini duyduktan sonra bütün sorularım cevaplandı Lakshmi. O yüzden şimdi ne başka cevaba ne de başka açıklamaya ihtiyacım var. Ben son bir kez denemiştim. Son bir kez sordum. Gerçek ne? Ve sen de bana gerçeği söyledin. Ve o boşanma kağıtlarını imzalayan sendin. Evet. Onları sen imzaladın Lakshmi ve ondan sonra bizim ilişkimiz de değişmiş oldu. Hatta neredeyse bitti. Ama çok iyi. Seninle gurur duyuyorum. Gelecek kadar cesaretlisin. Yaptığın her şeyden sonra hala burada, odamda, evimde kalabiliyorsun.
Ama planın buydu değil mi? Hepsini planlamış olmalısın. Çok güzel. Hatta o kadar iyisin ki hakimi bile manipüle edebildin, kararını lehine çevirdin. Hakimi bile kandırdın.
Rishi, ben bir şey yapmadım. Tanrı yardım etti.
Oo evet. Tanrı. Çok güzel Lakshmi. İnsanlar doktorlardan, avukatlardan, polislerden, akrabalarından, ailelerinden yardım alır ama senin Tanrı'yla doğrudan bir bağlantın var değil mi? Çok güzel.
Rishi.
Tek kelime daha etme Lakshmi. Şimdiye kadar gösterdiğinden çok daha kötü olduğunu kanıtlama. O yüzden daha fazla yalan söyleme yoksa pişman olursun.
Rishi. Rishi git rahat yatakta yat hadi.
Seninle mi? Hayır. Ben burada iyiyim. İyi geceler.
Ah Tanrım. Rishi benimle konuşmak bile istemiyor. Şimdi aramızı nasıl düzelteceğim? Onu sakinleştirmek için ne yapabilirim?
Ne var? Odadan çıkacak mısın? Söyle. İyi geceler.
Malişka, sakinleşmene yardım eder.
Anne, Rishi ve Lakshmi aynı odada kalmıyorlardır değil mi?
Kızım, başka seçenek yok ki. Mahkeme öyle emretti.
Mahkeme emri. Ha, tamam. E, peki onunla aynı odada kalsa bile aynı yatakta yatmaz değil mi?
Ne diyebilirim ki?
Yani bir şey söyle.
Rishi'yi tanımıyor musun?
Evet tanıyorum. O yüzden onunla aynı yatakta yatmaz diyorum. Onu tanıyorum. Bunu yapmaz.
Malişka, erkekler nasıldır bilirsin ve Rishi...
Anne lütfen. Bu saçmalıkları duymak istemiyorum. Rishi'yi tanıyorsun. Neden böyle söylüyorsun?
Sen de Rishi'yi tanıyorsun uzun zamandır.
Evet ama...
O zaman neden öyle konuşuyorsun?
Sen benim annemsin. Neden benimle böyle konuşuyorsun? Perişan haldeyim ve bana akıl vereceğine beni suçluyorsun. Yani...
Hayır. Malişka.
Anne ne dersin? Rishi uyumuş mudur?
Evet.
Evet, uyumuştur. Uyu Rishi. İyi uyu.
Oh! Oh! Ah!
Rishi!
Ah! Ah!
Rishi! Rishi ne oldu?
Ah!
Kalk.
Ay acıyor. Ah!
Affedersin, affedersin.
Ah!
Kalk, kalk hadi.
Acıyor. Ah!
Dikkat et. Ah.
Ah! Ah!
Gel.
Ah!
Dönme dolap gibisin. Uykunda dönüp duruyorsun. O yüzden sana yatakta yat dedim ama... Hadi gel yatağa yat.
Çekil. İyi geceler.
Rishi sen... Sen... Beni dinlemezsen yine düşeceksin. Rishi...
Şalu.
Şimdi bu niye dışarı çıktı ki? Bu saatte kim aradı? Acaba Ayuş mu? Yok yok. Ayuş onunla konuşmuyor ki. Şalu?
Ablam neden telefonu açmıyor? Beni ara demiştim. Bekle bekle, canım sıkıldı. Hadi abla aç şu telefonu artık, seni affedeceğim.
Evet Şalu.
Ah Tanrı'ya şükür cevap verdin. Ama cevap vermen neden bu kadar uzun sürdü?
Şey ben odadaydım. Dışarı çıkmak biraz zaman alıyor da.
Daha bir dakika odadayım derken abla telefonu açmak için niye dışarı çıktın? Sorun mu var? Eniştem eniştem bir şey mi yaptı?
Şalu. Rishi beni dinlemiyor ki. Yani ona kaç kere yatakta yat, yatakta yat dedim ama hayır. Beni dinlemiyor, koltukta yatıyor ve bu arada uyurken yere düştü. Ondan sonra ona yine yatağa yat dedim ama beni dinlemedi. Düşün işte, bana o kadar kızgın.
Abla sana bir şey soracağım. Eniştem yatakta yatmayı reddedince ne yaptın?
Ne mi yaptım? Yani Rishi beni dinlemek istemiyorsa ne yapabilirim ki? Ne yapayım?
Ah Tanrım, o gün sana ne yapacağını söylemedim mi? Ne dedim? Eniştemi dinleme. Ona istediğini yaptır. Hatta istersen hakimin ismini bile kullanabilirsin. Onu ikna et, kavga et, bağır, iyi davran ama onunla konuş. Ne gerekiyorsa yap. Hatta onu öp.
Ben hakimin ismini vereceğim, tamam mı? Görüşürüz.
Kimi arıyorsun?
Rishi. Hadi aç, aç.
Kim bilir Lakshmi ne dedi? Tam bir aptalım. Şu, şu koltukta uyunur mu hiç? Ama Lakshmi dönme dolap gibi döndüğümü söyledi. Hayır. Bu mümkün değil. Yine saçmalıyor. Hep kendi dediği olsun istiyor. Hiçbir sözünü dinlemeyeceğim. Ne olursa olsun.
Telefonumu açmıyor. E, sence ne yapıyor? Sence e, uyumuş mudur?
Hmm. Çabuk geri döndü. Demek Şalu'yla konuştu. Yine ne var?
Bu, bu ne?
Yatağım.
Demek görüyorsun.
Evet görüyorum çünkü gözlerim var.
O zaman kalk ve yatağına yat.
Bu odaya bir kamera koymamız gerekiyor. Böylece kaydı geri alıp alıp izlersin çünkü beni duymuyorsun sen. Sana kaç kez söyleyeceğim, yatakta yatmak istemiyorum ben.
Ne? Seni dinlemek zorunda. Ona hakimin ismini ver, ikna et. Kavga et, konuş, iyi davran, kız anlat. Ne gerekiyorsa yap abla.
Hakim Rukmani Keşavnat. Bu onun kararı. Bu evliliğe bir şans verin dedi. Karı koca olarak bir arada olmalıyız. Ve karı koca olarak bir arada olmanın en önemli şartı birbirimizi anlamak, birbirimizi dinlemek ve birbirimize saygı göstermek. Ve ben de bunu yapıyorum. Gördün mü seninle ne kadar nazikçe konuşuyorum. Ama sen? Sana kaç kere yatakta uyu dedim ama sen beni dinlemedin. Çünkü sen kendini tanımıyorsun. Ben tanıyorum ama. Uyurken dönme dolap gibi dönüp duracağını biliyorum ve düşeceğini de biliyordum ve düştün de zaten. Sana boşuna yatakta uyu demedim. Dediğim gibi yere düştün işte. Şimdi kalk ve yatağına yat. Çünkü eğer koltukta uyumaya devam edersen yine dönme dolap gibi dönüp düşeceksin Rishi. Sana yatağa geç dedim hadi. Bunu yapmak zorundasın. Yoksa ben de sonunda hakimi aramak zorunda kalacağım. Sabah onu arayıp beni dinlemediğini söyleyeceğim.
Tehdit ha? Demek tehdit. Sana iki şey söyleyeceğim. Birincisi ben dönme dolap falan değilim çünkü kızlara öyle denir. Ben erkeğim ve erkeklere öyle söylenmez. Ben dolap çeviririm. Dönme dolap gibi dönmem. İkincisi ise ben kimseden korkmam. O yüzden sakın bir daha beni tehdit etme. Ben zayıf değilim. Kimse bana zorla bir şey yaptıramaz, anladın mı? Şimdi yatağa gidip uyuyacağım. Çünkü yatak benim yatağım. Sen dediğin için değil. Kendi isteğimle, kendi yatağıma gidiyorum. Çekil.
Aynı çocuk gibi. İnatçı çocuk.
Şantajcı. Bana şantaj yapıp yatağa yatırdı. Ah neyse. Bir yerin olsun hele.
Ne oldu dönme dolap? Affedersin. Alınma. Uyuyamıyor musun?
Sana ne? Şantajcı.
Çocuk işte.
Nereye gidiyorsun? Malişka, nereye gidiyorsun?
Rishi'ye gidiyorum.
Yeter artık Malişka, lütfen. Bu kadar yeter. Neden delirmiş gibi davranıyorsun? Rishi'ye hiç güvenmiyor musun?
Rishi'ye tamamen güveniyorum ama Lakshmi'ye değil. O kadın çok kurnaz ve evet, delirmiş gibi davranıyorum çünkü öyleyim anne. Rishi ve Lakshmi'yi aynı yatakta yatarken düşündükçe... Ha, hayır anne, kendi gözlerimle görene kadar iyi olmayacağım. O yüzden gidip göreceğim.
Malişka, önce birini ara, ondan sonra git. Eğer şimdi bu haldeyken oraya gidersen Rishi senin hakkında ne düşünür? Anlasana. Yine ona güvenmediğini düşünür.
Haklısın. Kimi arayayım? Karışma teyzeyi arayayım.
Hayır, Nilam'ı ara.
E neden onu arayayım?
Çünkü bütün bu olanlar herkesten çok seni ve Nilam'ı etkiliyor. O yüzden onu aramalısın. Ve hakimi haksız çıkarmak için elinden geleni yapıyor. Hem de çaresizce. Rishi için en uygun olanın Lakshmi değil senin olduğunu kanıtlamak istiyor. Ayrıca mahkemede seni destekleyen ve Lakshmi'nin Rishi'ye uygun olmadığını bağırıp duran bir tek o vardı. Hatırladın mı? Şu anda sadece Nilam senin içini rahatlatabilir. O yüzden onu ara.
Evet. Haklısın. Onu arayacağım.
Ah, alarm çalıyor, kalk. Kalk lütfen. Ah, bu saatte kim ki bu? Malişka. Bu saatte neden arıyor? Alo. Evet Malişka, söyle.
Ee, günaydın teyze.
Daha sabah olmadı, hala uyuyorum. Ne oldu? Acil bir şey mi var?
Teyze, bu saatte aradığım için özür dilerim ama çok önemli bir mesele. Yardımına ihtiyacım var.
Yardım mı? Ne için?
Teyze, Rishi yalnız mı uyuyor? Gidip bakabilir misin?
Malişka, sen rüya mı görüyorsun? Ne dediğini duyuyor musun?
Evet, çok tuhaf olduğunu biliyorum ve sizden böyle bir şey istediğim için çok özür dilerim ama lütfen kontrol edip haber verir misiniz? Lütfen hissettiklerimi anlamaya çalışın. Lütfen bakar mısınız? Şey, beni anladınız mı teyze?
Anlıyorum ama bunu yapamam. Öyle bir şey olmayacak Malişka, lütfen.
Evet, öyle bir şey olmayacağını biliyorum ve olmamalı. Yani olmaması için dua ediyorum ama ben ben bir rüya gördüm. Lakshmi ona nasıl bir tuzak kurdu bilmiyorum. Çok özür dilerim teyze. Sizden bir daha asla böyle bir şey istemeyeceğim ama lütfen bakın.
Malişka, ben ben yapamam. Hayır, hayır Malişka, bu hoş bir şey değil. Çok yanlış.
Ama Lakshmi her yanlışı yapıyor ve onu durdurmamız gerek teyze. Ne istiyorsunuz? Evinizde küçük Lakshmi'ler görmek mi?
Sen ne diyorsun? Öyle bir şey olamaz. Bu imkansız. Yine saçmalıyorsun Malişka.
Lütfen bakın.
तू आता है सीने में जब जब सांसें भरती हूँ, तेरे दिल की गलियों से मैं हर रोज गुजरती हूँ। हवा के जैसे चलता है तू, मैं रेत जैसे उड़ती हूँ।
Gerçekten. Dönme dolap.
कौन तुझे यूं प्यार करेगा जैसे मैं करती हूँ। हाँ, हाँ।
Malişka, ben gerçekten çok gerginim.
Neden? Yoksa birlikteler mi?
Ben insanım. Oraya uçamam ya. Daha Rishi'nin odasına gelmedim. Ama söylediklerinden sonra kendimi çok gergin hissediyorum. Ya evimizde küçük Lakshmi'ler dolaşırsa ne olacak?
Ha teyze lütfen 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 öyle söylemeyin lütfen.
E, söylemeyecektim zaten. Hatta aklıma bile gelmemişti. Ama senin şu güvensizliğin yüzünden mecburen benim içime de kurt düştü. Ve şimdi de beni kendi oğlumun odasına yolluyorsun. Ve inanamıyorum ama gidiyorum. Bunu yapmaktan çok utanıyorum ama şimdi de onları bir kere, bir kere olsun görmem gerek. Evet, evet. Ben neredeyse geldim. Sana söyleyeceğim, bekle.
मेरी नजर का सफर तुझ पे ही आके रुके, कहने को बाकी है क्या, कहना था जो कह चुके। मेरी निगाहें है तेरी निगाहों की, तुझे खबर क्या बेखबर। मैं तुझसे ही छुप छुप कर तेरी आंखें पढ़ती हूँ। कौन तुझे यूं प्यार करेगा जैसे मैं करती हूँ।
Ma Malişka, ikisi de aynı yatakta uyuyor.
Biliyordum. Biliyordum. Lakshmi'nin onu kandıracağını biliyordum. Teyze sen orada bekle, hemen geliyorum.
Malişka, ne oldu?
Gidiyorum anne.
Nilam,
Ne?
sen ne yapıyordun? Neye bakıyordun peki?
Ben mi? Ee, hiçbir şey.
İçeri bakıyordun.
İçeri mi? Ben mi? Hayır.
Ama içeri baktığını gördüm.
Yanlış görmüşsündür anne. Ben hiçbir şey yapmadım. Sen yanlış anlamışsın.
Ne?
Ah, Malişka beni öyle bir şey yapmaya zorladı ki. Tanrım.
Anne, o bizim Nilam mıydı?
İçeri bakıyordu.
Evet ama bana başka biri gibi geldi.
Korku insana her şeyi yaptırır evlat.
Korku mu? Ne korkusu anne?
Kadının korkusu. Korkmuş bir kadın her şeyi berbat da edebilir, berbat olan her şeyi düzeltebilir de. Bir kadın korktuğunda zihnine aklı yerine duygular hükmeder ve korkunç kararlar vermesine neden olabilir. Ve korkuyla verilen kararlar her şeyi berbat eder.
Malişka, kızım sen korkuyorsun. Rishi'yi kaybetmekten korkuyorsun. Ve bu korku bütün aklını ele geçiriyor. Seni deli ediyor Malişka. Bu yanlış bir şey yapmana neden olabilir. Acı çekmene neden olabilir. Bu Rishi ile arandaki hassas bağı koparıp her şeyi tamamen mahvedebilir Malişka.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.